Evet, e, merhaba herkese. E, şimdi bir şeyi aslında paylaşmak için e, bu videoyu çekiyorum. Bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç Perşembe. E, o kadar çok soru soruluyor ki, o kadar çok yanlış bilgi var ki bu konuyla ilgili. Onu bir düzeltmek için aslında video çekme ihtiyacı hissettim. E, mesela yakın zamanda T Y T sınavı var. E, T Y T sınavında adaylar tabii ki hazırlanıyorlar. A Y T var ertesi gün. E, ve cevaplar verecekler. Puanlar hesaplanacak. Ancak şöyle bir şey var, e, sürekli olarak söylenen, bu gençlerin kulağında e, maalesef yanlış bir şekilde yankılanan ve daha sonrasında hocam ama bu soruyu yaptığımızda daha çok puan geliyor diye, e, yanlış bir bilgiye dayanan bir sürü soru. Şimdi ilk önce şunu belirtelim. Ee, arkadaşlar bir sınavda, ki bunu T Y T olarak düşünürseniz hani kırk tane Türkçe, kırk tane matematik, yirmi tane sosyal, yirmi tane fen sorusu var. Ee, burada hesaplanırken T Y T puanınız arkadaşlar kırk soru kendi içerisinde matematikte kaç net yapılmış ona bakarak değerlendirilir. Türkçe'de kırk soru üzerinden kaç net yapılmış ona bakarak değerlendirilir. Sosyal ve fen içinde yirmişer soru üzerinden kaç net yaptığına göre değerlendirilir. Ve bu değerlendirme sonucunda bizim standart puan dediğimiz puanlar hesaplanır. ÖSYM'nin kılavuzunda da bu bilgi yer alır, puanların nasıl hesaplanacağı bilgisi. Halbuki senelerdir bu ben, e, öğrenciyken de vardı. E, ben artık <laughs> yaşı kemale ermiş birisi olarak da hala hala öğretmenlerden dahi bunu duyuyorum. İşte zor soruları yaparsanız çocuklar daha çok puan gelir. Ya da e, zor soruları yaparsam daha çok puan alırım hocam şeklinde ifadeler. Bunların hepsi kocaman bir yanlış, kocaman bir yalan demeyeyim, hata. Neden? Çünkü standart sapması varmış hocam, işte standart sapmadan dolayı böyle geliyormuş diye zaman zaman böyle, e, şeyler, savunmalar duyarsınız. Böyle olmadığını söylediğinizde şaşırır bir kere öğrenci. Ve ısrar eder. Hani, e, zihnindeki o, e, çelişkili durumdan kurtulmak için kendi inancına daha çok, e, bağlanır. Standart sapma dediğimiz şey evet vardır. Standart sapma dediğimiz bir, e, istatistiksel parametre vardır arkadaşlar. Ancak standart sapma sizin zannettiğiniz standart sapma değildir. Yani, e, şöyle düşünelim. Standart puanlar hesaplanırken arkadaşlar, yani sizin puanınızın oluşumu iki şeye bağlıdır. O sınavda ortaya çıkan aritmetik ortalama, Yani mesela T Y T dört alt testten oluşuyor. Matematikteki aritmetik ortalama, matematikteki standart sapma ve sizin matematikten kaç net yaptığınız. Sizin puanınızın belirleyicisi budur. Yoksa T Y T'de hangi sorudan ne yaptığınız size puan olarak bir şey sağlamaz. Zor soruyu da yapsan, en kolay soruyu da yapsan bunların puan değeri aynıdır. Sonuçta kırk soruda, Türkçe ve matematik için söyleyelim, hangi soruları doğru cevapladığının kesinlikle hiçbir önemi yoktur. kırk soruda toplam kaç net yaptığının önemi vardır. Matematikte kaç net yaptın? Türkçe'de kaç net yaptın? Bu önemlidir. Ya da sosyal için de aynı şey geçerli. Fen için de aynı şey geçerli. yirmi soruda kaç net yaptın? Zor soruları yaptın mı? Kolay soruları yaptın mı? Hiç önemi yok. Çünkü e, standart sapma dediğimiz şey aslında bir puan dağılımında, bir sınavın sonucunda bir puan dağılımı ortaya çıkar. Bu dağılımdaki bir anlamda her bir bireyin aritmetik ortalamadan ortalama uzaklığını veren bir değerdir. Ve iki tür standart sapma var. Birisi testin standart sapması, işte sizin puanınız hesaplanırken bu testin standart sapması önemlidir. Sorunun standart sapması diye ikinci bir standart sapmadan daha bahsederiz bu sınavlar için konuşursak. Sorunun standart sapması da o soruda adayların nasıl bir dağılım gösterdiğiyle alakalıdır. Yani ne kadar e, bu noktada değişme olmuş o soruyu cevaplayanlar arasında. E, dolayısıyla bizim sorudaki standart sapmayla puan hesaplamamız arasında hiçbir şey yok. Bizim için önemli olan alaka yok. Önemli olan testin genelindeki standart sapmanın arkadaşlar nasıl oluştuğudur. Ee, bu standart sapmayı siz şöyle düşünebilirsiniz. Bir testin aritmetik ortalaması var. Mesela şöyle düşünelim. Geçen seneki Türkçe testin aritmetik ortalaması on yedi virgül yetmiş yedi idi yanlış hatırlamıyorsam. Standart sapması da sekiz virgül on dokuz olması lazım. Ee, bu değerlere baktığınızda bu şu anlama gelir. Eğer sen Türkçeden o hani on yedi, yetmiş sekiz, yetmiş yediyi şey alalım, on sekize tamamlayalım. Ee, standart sapmayı da sekiz diyelim. Sen Türkçeden iki standart sapma öteye geçersen ortalamadan, yani bir standart sapma değeri sekiz, ikinci standart sapma değeri sekiz artı sekiz, on altı. Aritmetik ortalama kaç? on sekiz dedik Türkçe'de. on sekize on altı ekle. otuz dört netin üstüne çıkarsan sen o zaman evet güzel bir puana doğru gidiyorsun demektir. Ortalamaya yakın sonuçlar almak senin için çok fazla puan anlamında katkı sağlamaz ama ortalamayı kaç standart sapma geçtiğin net olarak senin için önemlidir. O dağılımdaki aritmetik ortalama, O dağılımdaki standart sapma ve senin yaptığın net sayısı. Buna bağlı olarak puan dağılımındaki yerin belli olur. Dolayısıyla koca bir miti yıkalım. T Y T'de arkadaşlar hangi sorudan başlarsanız başlayın. Bence kolay sorulardan başlayın. Ee, zor sorulara takılıp zaman harcamayın. Zor sorunun da kolay sorunun da puan değeri aynıdır. Önemli olan toplamda kaç net yaptığınızdır. Başkalarının e, söyledikleri şeylere inanmayın. Bana <laughs> inanın. E, standart sapması böyleymiş, büyü şöyleymiş diyenlere de lütfen şöyle bir soru sorun. Standart sapma nedir arkadaşım ve bunun formülünü biliyor musun? Nedir bu? Bir açıklasana bana. Kem küm etmeye başlıyorsa hmm, bye bye diyebilirsiniz. Bu bilgi doğru bir bilgi değil.